Arkadaşlar merhaba, ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte bir resim çizeceğiz. Şu anda aklıma ne eserse bilmiyorum. Aklıma bir şey geldi bile. Şöyle bir, iki, dört, beş çiz, beş boyutluk bir çizgi çiziyoruz. Arasında boy, üç boşluk bırakıyoruz. Sonra böyle gördüğünüz gibi üç tane çiziyoruz. Sonra iki boşluk bırakıp alt tarafı da aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar böyle. Sonra şöyle çizgileri çekiyoruz. Bu birazcık yamuk oldu. Şöyle buradan da bunu çekelim. Sonra böyle bir çizgi daha çekiyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle bir tane de aşağı. Sonra böyle çiziyoruz. Buradan, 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 buradan ve buradan. Şöyle. Çizimim pek iyi değildir. Şöyle. Ve şöyle. Tabii birazcık açılı şöyle. Evet, şimdi bir de bunun gölgesini çizeceğiz. Arkadaşlar bunun silgisi varmış. Hemen yanlış yaptığımız yerleri silelim. Kalem benim daha silgisi bile olup olmadığını bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, dışarıdan ses geliyor olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi bunun gölgelendirmesini yapacağım. Yeterli yer bırakmamışım ama gölgelendirme için. Gölgelendirmesini yapmayacağım ama bir kolye gibi yapacağım. Ve şöyle yer bırakmışım. Bakın ne kadar büyük bir kolye. Bence güzel. Bakın. Şöyle birazcık düzeltelim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu arada ben bu tarz e, resimler çok çiziyorum. Yani yakında resimlerimi puanlıyorum. iki gelebilir. E, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.